Hamd ve şükrün faziletleri. Ey saadet yolcusu! Son geçit olan bu hamd ve şükür geçidinin fazileti çok, kıymeti büyüktür. Zahmeti de azdır. Burada iki esası bileceksin. Birinci esas, nimet onun kadrini bilene verilir. Nimetin kadrini ise şükreden bilir. Bu gerçeği imansızlardan bahseden bir ayet ispat etmektedir. Şanı mübarek ve yüce olan Allah Celle Celaluhu En'am suresi 53. ayeti kerimede buyurur. Böylece insanların bazısını bazısıyla denedik ki Allah aramızdan şu adamlarımı iman nimetine layık gördü desinler. Allah şükreden kullarını daha iyi bilen değil mi? İmansızlar ancak zengin olanların ve soylu kişilerin büyük nimete erişebileceklerini sanıyorlar ve fakirlerin, gariplerin mal mülk sahibi olmalarına tahammül edemeyerek Allah bizim gibi soylu kişiler arasında bu gariplere mi ihsan etti diyorlardı. Bunun üzerine şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu. Allah şükredenleri daha iyi bilen değil mi? Bunun açıklaması şudur. Ben nimetimi o nimetin kadrini bilene veririm. Nimetin kadrini ise ona canı gönülden talip olanlar ve onu her şeyin üstünde tutanlar bilir. Onlar nimetin tahsiline önem verip meşakkatine katlanırlar. Elde ettikten sonra da şükrederler, onu aziz bir emanet sayarlar. Bu gariplerin ve zayıfların nimetimin kadrini bilecekleri ezelde benim malumumdu. Onun için onlar bu nimete daha layıktırlar. Sizin zengin, soylu ve rütbeli olmanızın bir kıymeti yoktur. Benim yanımda soyluluğun bir değeri olamaz. Siz soy, makam ve mevkiye değer veriyor, onlarla övünüyorsunuz. Bense bunlara hiç kıymet vermem. Siz kendi hevai nefsinize uyuyorsunuz. Peygamberimin tebliğ ettiği dini kabul etmekte tereddüt ediyorsunuz. Demek ki sizin yanınızda benim dinim mühim bir şey değil. Halbuki sizin hakir gördüğünüz kişiler benim dinimi tereddütsüz kabul ederler. Öğrenme zahmetine katlanırlar.
Yalnız benim hoşnutluğumu gözetirler. Dünyaya ve nefslerine tapmazlar. Tam bir teslimiyetle ömür yolculuğunu bitirirler. Hayatın bütün sıkıntılarına katlanırlar. Benim nimetlerimin sevgisi onların gönüllerinde şekillenmiştir. Ömürlerini bu nimeti elde etmek için harcarlar. Elde ettikten sonra da şükrünü eda ederler. Bir nimete kendi ihlaslı çalışması neticesinde erişen kimse onun kadrini bilir. Ona hürmet eder. Allah Celle Celaluhu bazı kişilere de ilim ve amel nimeti verir. Bunlar insanlar arasında en arif olanlardır. Allah'ın verdiği bu ilim ve ibadet nimetine son derece hürmetlidirler. İlim tahsilinde büyük gayret gösterirler. Sahip oldukları ilmin şükrünü yerine getirirler. Avam tabakasının gönlünde çok kere ilme, irfana saygı yoktur. Ondan zevk almazlar. Eğer zevk alsalardı, zamanlarının bir kısmını da ilim, irfan tahsiline ayırırlardı. Alimin bazen bir müşkili olur. Uzun müddet onun üzerinde düşünür, yorulur, zahmet çeker. Bir gün Allah'ın lütfuyla o meseleyi hallederse bir hazine bulmuşçasına sevinir. Bazen bu bir meselenin halli için 5-10 yıl hatta daha fazla bir zaman çalışır. Hiç bıkkınlık göstermez. Nihayet Allah Celle Celaluhu ona bu meseleyi çözer. İşte o anda alim nimetlerin en büyüğüne nail olmuştur. Kendini en zengin, en şerefli insan addeder. Aynı meseleyi kazara avamdan biri veyahut da tembel bir muallim halletmiş olsa hiç haz duymaz. Yanında bu mesele konuşulsa sıkılır, uyumaya başlar. Buna karşılık kendisine birkaç kuruş sağlayacak bir şeyden bahsetsen hemen gözü açılır. Sana dikkat kesilir. Allah'a yönelenlerse bütün gayretlerini nefslerinin kötülük yapmasına engel olmaya sarf ederler. Bu maksatla nefslerini terbiye ederler. Tam erkanıyla iki rekat namaz kılabilmiş olmak ümidiyle her hareketlerini denetim altında bulundururlar. Yine hiç olmazsa ömürlerinde bir defacık tam bir safiyetle Allah'a münacat etmiş olabilmek için çok gayret sarf ederler.
Bir anlık da olsa Allah'a safiyane bir münacatta bulunmak onlar için nimetlerin en büyüğüdür. Bu yüzden uzun müddet bekleyip bu ana erişmek onlara bıkkınlık vermez. Bazı kimseler vardır, dindar olduklarını söylerler veya öyle gözükürler. Fakat bir lokmalık menfaat mevzu bahis olduğu zaman iş değişir. O zaman dindarlıklarını, daha doğrusu dinlerini o bir lokmaya satarlar. Aynı kişiler sağa sola gelişi güzel konuşurlar. Dinin yasak ettiği malayani konuşmama esasına riayet etmezler. Yine bu kişilerin Allah için bir saatlik uykudan vazgeçtikleri görülmez. Kazara safiyane bir ibadet meclisinde bulunsalar, bunun değerini takdir edemezler. Onlar için bu büyük bir nimet değil, basit bir şeydir. Hasılı bu zümre dinin esasına giremez. Görünüşte kendini avutur. Mesela birkaç kuruş kazandığı yahut bir elbiseye sahip olduğu veyahut da bir ziyafette bulunup midesini doldurduğu zaman dilleriyle bir elhamdülillah çekerler. İşte bu merasim Müslümanlarının din anlayışı. Dini bir libas haline getiren bu gafil ve sözde Müslümanlar nerede? Önceki paragrafta anlatılan gerçek Müslümanlar nerede? İşte bu merasim Müslümanları dinin esasına nüfuz edemedikleri için safiyane ilim ibadet meclislerinden zevk alamıyorlar. Yani bunlar sözde Müslüman fakat dini nimetlerden mahrum insanlar. Bu durumda dini nimetler bu iki zümrenin dini esaslara verdikleri önem derecesine göre aralarında bölüştürülmüş oluyor. Bu yazdıklarımız Allah şükredenleri daha iyi bilen değil mi? Ayetinin bir açıklamasından ibarettir. Saadet yolcusu, sen temenni ettiğin hayırlı bir şeyden hiçbir zaman mahrum edilmezsin. Yani hayırlı şeyi isterken samimi ve ihlaslıysan mutlaka isteğine kavuşursun. Yeter ki nefsin araya bir kötü düşünce sokmasın. İstediğin hayırlı şeyi elde etmek için ihlasla çalış. Sana verilmesine hak kazan. Verildikten sonra da şükret ki devamlı elinde kalsın. İkinci esas.
Nimet, onun kadrini bilmeyenlerden geri alınır. Nimetin kadrini nankörler, onun şükrünü eda etmeyenler bilmez. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu Araf suresi 175 ve 176. ayeti kerimelerde buyurur. Habibim, onlara o kimsenin haberini de oku ki kendisine ayetlerimizi vermiştik de o bunlardan sıyrılıp çıkmıştı. Derken şeytan onu arkasına takmış, nihayet azgınlardan olmuştu. Eğer dileseydik onu bu ayetlerle yükseltirdik. Fakat o yere saplandı, hevasına uydu. Artık onun sıfatı o köpeğin hali gibidir ki üstüne varsan dilini uzatıp solur. Yahut kendi haline bıraksan yine dilini uzatıp solur. İşte ayetlerimizi yalan sayanlar güruhunun sıfatı budur. Artık sen Habibim kıssayı onlara anlat. Belki iyice düşünürler. Bu ayetlerde anlatılmak istenen şudur. Biz bu kula dini sahada büyük nimetler verdik. Bu sayede büyük rütbelere yükseldi. Yüksek derecelere kavuştu. Bizim yanımızda değeri arttı. Fakat o bizim bu nimetimizin kadrini bilmedi. Fani ve hakir dünyaya meyletti. Hevai nefsini bizim ulu nimetlerimize tercih etti. Bütün dünyanın bile bizim en küçük bir nimetimize denk olamayacağını, nazarımızda sivrisineğin kanadı değerinde olmadığını takdir edemedi. O bu hareketiyle ikramla hakareti, zilletle şerefliliği ayırt edemez bir duruma düştü. Tıpkı bütün nimeti bir lokma ekmeğe veya bir parça kemiğe bağlayan köpek gibi ki, onun nazarında kendisinin bir taht üzerinde veya pislik yığınında durdurulmasının hiçbir farkı yoktur. Mühim olan kendisine kemiğin verilip verilmemesidir. İşte bu kulumuz da himmetsizlik etti. Nimetimizin kadrini bilmedi ve şükrünü eda etmedi. Basiretsizlik etti. Bizim yücelttiğimiz makamda edepliliğini gösteremedi. Yüksek mertebeyi bırakıp alçak dünya hayatına meyletti. Zilleti büyük saadete tercih etti. Biz de ona siyaset nazarıyla bir bakış baktık. Kendisini tutup adalet meydanına getirdik. Ceberutumuz hükmüyle emrettik.
Bütün kerametimizi kendisinden geri aldık. Kendisinden marifetimizi kaldırdık. Bizim verdiğimiz bütün yüksek huylar alınınca çırılçıplak oldu. Hiçbir meziyeti kalmadı. Sahibi tarafından kovulmuş bir köpeğe veya lanete uğramış şeytana benzedi. Allah'ın öfkesinden ve azabından yine kendisine sığınırız. Zira O merhametlilerin en yücesidir. Bizi böyle bir duruma düşmekten korusun.